Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan A Y T on iki denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Sinüs x artı kosekant x'in karesi artı kosinüs x artı sekantın karesi eksi tan kare x eksi kot kare x ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi sinüs x aynen kalsın. Kosekant x dediğimiz şey neydi? bir bölü sinüs x, doğru mu? Öyle yazalım. Karesi artı kosinüs x'e dokunmuyorum. Sekant x dediğimiz şey bir bölü kosinüs x karesi. Eksi tan kare x dediğimiz şey ne arkadaşlar? Sin kare bölü kos kare x. Eksi kot kare x dediğimiz şey de kos kare x bölü sin kare x. Şimdi şu parantez kareleri açalım. Birincinin karesi artı ikincinin karesi. Dikkat, iki katı birinci ile ikincinin çarpımı. E şimdi birinci ile ikinciyi çarpınca şunlar gider. Ha, geriye ne kalır o zaman? iki. O zaman direkt iki diye yazalım. Artı bakın aynısı burada da olacak. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki katı birinci çarpı ikinci. E bunları çarpınca birbirini götürecek. Geriye ne kalacak? iki değil mi? Eksi sin kare x bölü kos kare x eksi kos kare x bölü sin kare x. Şimdi paydası aynı olanları işleme alalım değil mi? Bakın şu sin kare x artı kos kare x. Bir kere o bir. Onu bir yazalım. Artı ikilerimizi de yazalım. iki, iki daha dört. Onu da yazdık. Şimdi buraya bakın. bir bölü sin kare x eksi kos kare x bölü sin kare x. Ha, o zaman ne yapar orası? bir eksi kos kare x bölü sin kare x yapar, öyle değil mi? Artı e bir de şurası var bakın. Dikkat edin. bir bölü kos kare x eksi sin kare x bölü kos kare x. Yani bir eksi sin kare x bölü kos kare x. E şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Sin kare x artı kos kare x kaça eşitti? bire. Dolayısıyla kos kare x gördüğünüz yere bir eksi sin kare x yazabiliyordunuz. Ha, demek ki şu bir eksi sin kare x kos kare x'e eşit. O zaman aynı mantıkla bir eksi kos kare x de sin kare x'e eşit değil mi? Ha, o zaman bunlar da sadeleşti. Buralardan da bir bir geldi mi? O zaman ne oldu? bir, dört daha beş, altı, yedi. Ha, demek ki işlemin sonucu yedi. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. A B C dik üçgeninde A B A C'ye dik, A D B C'ye dik, A C A B'den büyükmüş. Alfayı beta'yı vermiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi bir kere A C kenarı A B kenarından büyükse o zaman beta açısı ne olmak zorunda? E, alfa açısından büyük olmak zorunda. Neden? E şöyle düşünün. Bakın şunu şöyle çizsem. Şöyle çizsem. Ne çizdim? Bu çizdiğim A K A B'nin aynısı olsun. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluştursam. E hatırlayınız ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay olur muydu? E o zaman burası alfa iken burada ne olurdu? Alfa. E şimdi dikkat edin. Şuranın tamamı beta. E burası alfa. E o zaman beta alfadan büyüktür değil mi? Ha, beta'nın alfadan büyük olduğunu keşfettik mi artık? Keşfettik. Peki beta da alfa da bir dik üçgen içerisinde olduğuna göre nasıl açılar? Dar açılar. Yani her ikisi de nerede? Birinci bölgede. E hatırlayınız birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değeri de ne yapıyordu? Büyüyordu. Dolayısıyla sinüs beta sinüs alfadan büyüktür ifadesi doğrudur.
Peki kosinüs alfa sinüs beta'dan büyüktür denmiş. Ha, şimdi kosinüs alfa sinüs beta'dan büyükse bunun hakkında bir yorum yapabilir miyim? Yaparım ama önce şöyle bir güzellik yapmam lazım. E, dikkat edin, alfa ile beta'nın toplamı kaç derece arkadaşlar? doksan derece. E, hatırlayınız birbirini doksana tamamlayan açılar tümler açılardı. E, tümler açılarında sinüsü kosinüsün eşitti. Yani ben kosinüs alfa yerine istersem sinüs beta yazabiliyordum değil mi? Ya da sinüs beta yerine kosinüs alfa yazabiliyordum. E o zaman sinüs beta büyük, sinüs beta geldi. E sinüs beta sinüs beta'dan büyük mü arkadaşlar? Değil değil mi? Sinüs beta sinüs beta'ya eşittir. Dolayısıyla iki gitti. üçe bakalım. Kotanjant beta kotanjant alfadan büyüktür demiş. Hatırlayınız arkadaşlar, birinci bölgede açı büyüdükçe tanjant değeri de büyüyordu. Yani tanjant beta tanjant alfadan büyüktü. Kotanjantta ise tam tersiydi değil mi? Açı küçüldükçe kotanjant değeri büyüyordu. Yani kotanjant alfa kotanjant beta'dan büyüktür. Dolayısıyla bu da ters yazıldığı için yanlış. O zaman yalnız bir doğru, aradığımız cevap A şıkkı. Yarım daire ve dik üçgen biçimdeki iki kağıt şekildeki gibi birleştiriliyor. dördü vermiş, üçü vermiş, alfayı vermiş. Bizden sinüs alfayı istiyor. Şimdi şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Şöyle bir güzelliğimiz vardı. Bir çemberde ya da bir dairede şu çap olmak üzere arkadaşlar. Yani merkez buradan geçiyor. Çap olmak üzere. Çapı gören açı kaç dereceydi? doksan derece değil mi? E burada da onu kullanacağım. Nasıl? E gelir şu B D'yi çizersem. A B çap olduğu için çapı gören açı, yani burası ne olacak? doksan derece. E o zaman orası doksan. E malumunuz burada doksan. Ha, tepede doksan, tabanda doksan. Öklit. Ne diyordu Öklit? B D'nin karesi, yani yüksekliğin karesi üç çarpı dört değil mi? Bu ikisinin çarpımı eşit. üç kere dört on iki. Yani ne yapar orada? iki kök üç mü yapar? Şimdi bana sinüs alfa lazım. O zaman şurada dik geldik. Hipotenüsü de bulalım. iki kök üçün karesi on iki. üçün karesi dokuz. on iki dokuz daha yirmi bir. Ha, demek ki burada kök yirmi bir. O zaman sinüs alfa çıktı artık. Karşı iki kök üç bölü hipotenüs kök yirmi bir. Onu da sadeleştirirsem iki bölü kök yedi. Var mı şıklarda böyle bir şey? Var değil mi? Aradığımız cevap D şıkkı. O merkezli birim çemberde x'i vermiş, y'yi vermiş, x açısı y'den büyükmüş. Buna göre mavi boyalı üçgen alanı ile yeşil boyalı üçgenin alanları farkı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diye sorulmuş bize. Şimdi mavi üçgenin alanına M diyelim. Yeşil üçgenin alanına da Y diyelim. E şu ortadaki boşluğa da buraya da B diyelim arkadaşlar. B olsun orası da. Beyaz bölgenin alanı. E şimdi öncelikle şuna bir konsantre olalım. Adana, Trabzon Ordu üçgenin alanına bir konsantre olalım. Burası x'e, hop burada ne gelecek arkadaşlar? X. O zaman burası x, burası x'e, burası ne olur arkadaşlar? yüz seksen eksi x. O zaman mavi ile beyazın toplam alanı şu. bir bölü iki. Kenarların çarpımı bir bir değil mi? Çünkü bu birim çember, yarıçap bir. O zaman A O ile O T birer. Yani kenarlar çarpımı bir bir çarpı aradaki açının sinüsü. Yani sinüs yüz seksen derece eksi iki x değil mi? Buralar x x'e, buradaki açı ne olacak arkadaşlar? yüz seksen derece eksi iki x. Onu da sinüsünü alacağız. E şimdi demek ki mavi ile beyaz üçgenin toplam alanı bir bölü iki çarpı birler zaten bir, yazmaya gerek yok. Sinüs iki x. yüz seksen eksi iki x neydi arkadaşlar? Sinüs iki x'ti. Tamam. Şimdi ne yapalım? Yeşille beyazın toplamını bulalım. Yeşil artı beyazın toplam alanı. Yani onun için de nereye dikkat edeceğim? Şu siyah üçgene bakın. Hop. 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 Şuna dikkat edeceğiz değil mi? Gene şuralar bir bir değil mi? Ha, buradaki açı kaç derece olur? E burası y ise ikizkenardan burada y. Ha, buradaki açı da yüz seksen derece eksi iki olur. Yani yeşille beyazın toplamı bir bölü iki çarpı bir çarpı bir yazmaya gerek var mı? Ya da yazalım şöyle gözümüz görsün. Sinüs yüz seksen derece eksi ikiye. E yüz seksen derece eksi ikiye de ne arkadaşlar? Sinüs iki y'ye eşit. E şimdi bana alanları farkını soruyor ya. Ha, şunu eksiyle çarparsam bunlar gider mi? Pardon, beyazlar gider mi? Değil mi? O zaman geriye ne kalır? Mavi eksi yeşil. bir bölü iki parantezinde sinüs iki x eksi sinüs iki y. İşte alanlar farkı bu gelecek değil mi? Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Kosinüs x artı y artı sinüs x eksi y bölü kosinüs iki y ifadesinin en sade şekli. Hemen şurayı açalım. Kosinüsün toplam formülü neydi arkadaşlar? Cos x cos y. İsimler değişmediği için aradaki işaret değişiyordu hatırlayınız. Eksi sin x sin y. Peki sinüs x eksi y'nin açılımına bakalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Artı sinüs x kosinüs y. İsim değiştiği için aradaki işaret değişmiyor. Eksi sin y kosinüs x bölü kosinüs ikiye. Ha, şimdi kosinüsün üç tane iki kat açı formülü olduğu için hangisini kullanacağımı tam kestiremiyorum. Şimdilik böyle kalsın. Ne yaptım? Yukarıda kosinüs ve sinüsün toplam fark formüllerini açtım. Şimdi burayı düzenleyelim. Nasıl düzenleyebilirim? Ee, şöyle bir şey yapsam, bakın şu ikisini kosinüs x parantezine alsam. Kosinüs x parantezinde kosinüs y eksi sin y artı şu ikisini de sinüs x parantezine alsam. Değil mi? Artı sinüs x parantezine alınca kosinüs y eksi sin y bölü, evet, kosinüs y eksi sin y geliyor ya, o zaman şunu iki kare farkıyla açalım. Yani nasıl açacağız? Kosinüs ikiye eşittir kos kare y eksi sin kare y. İki kat açı formülü hatırladınız değil mi? Bu şekilde açtım. Sonra buna ne yapacağım? İki kare farkı uygulayacağım. Önce ne yapalım? Şunları tekrar bir kosinüs y eksi sinüs y parantezine alalım mı?
O zaman bu parantezini alırsam geriye kosinüs x artı sinüs x geldi mi? Bölü. Buraya iki kare farkı yaparsam cos y eksi sin y, cos y artı sin y. E dikkat, bunlar gidiyor. Geriye ne kaldı o zaman? Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs y artı sinüs y. Var mı şıklarda öyle bir şey var değil mi? Ters yazmış olsun. Toplamanın değişme özelliği var. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Bir kalemliğin içindeki özdeş kalemlerden tabana dik durumda olan dışarıda kalan kısmın uzunluğu otuz santimetre. Tabanla otuz derecelik açı yapan kalemin dışarıda kalan kısmının uzunluğu ise sekiz santimetredir. Buna göre kalemin boyu kaç santimetredir diye sorulmuş bize. Ha, şimdi silindirin yüksekliğini x diyelim mi? Böylece kalemin yüksekliği ne oldu? Yani kalemin uzunluğu x artı ondur. Peki şuraya ben x dersem burada x olur mu? E dikkat edin, şurada bir otuz altmış doksan üçgeni var, görüyorsunuz değil mi? E otuzun karşısı x'e, doksanın karşısı ne olacak? iki x. Ha, kalemin uzunluğu ne oldu? iki x artı sekiz. E bunlar özdeş kalemler, boyları aynı. O zaman buradan x eşittir kaç gelecek? altı. X altı geldiğine göre kalemin boyu kaç gelecek? yirmi. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Şekilde kare biçimdeki kartonun sol ve sağ tarafına yarıçapları altı birim ve dört birim olan iki çember teğet olacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş bize. Ha, merkezler arasındaki uzaklık, yani benden şu mavi çizgi istiyor değil mi? Neyi biliyorum ben? Teğet varsa merkezde teğeti birleştiririm. doksan derece bana burası yarıçapı verir. Merkezde teğeti birleştiririm değil mi? Bakın hop şurayı, o bana neyi verir? Yarıçapı verir. Yani ne diyeceğiz? Şurası altı birim. Burası dört birim. E o zaman bakın şuradan aşağıya şöyle bir dik gelsem. Burası kaç olur arkadaşlar? on beş birim değil mi? Çünkü şu parça on beş olduğu için burada on beş. Ha, o zaman şuradan şöyle bir dik gelsem. Amacım ne? O mavi çizgiyi gören bir dik üçgen oluşturmaya çalışıyorum ki Pisagor'la soruyu çözeyim. O zaman bura altı ise hop buradan o gelecek altı. E o zaman burası kaç gelecek arkadaşlar? dokuz. Tamamı on beşti çünkü. Ha, şimdi şurası altı değil mi? Peki bu bir kare. O zaman bir kenarı kaç birim? otuz birim. Ha, demek ki burada kaç gelecek? otuz. E şurası da zaten yarıçap dörde eşit. He? O zaman şöyle bir dik üçgen elde ettim. Şurası dokuz. Bakın şurası da kaç geldi? otuz. otuz altı. dört daha kırk. Ha, bana neyi soruyordu? Şu arkadaşlar. Buna x dersek x'i soruyor. Peki bu dik üçgeni tanıyor musunuz? Hiç hayatınızda gördünüz mü? Eğer görmediyseniz mutlaka bilin. dokuz kırk kırk bir üçgende. dokuzun karesi seksen bir. kırkın karesi bin altı yüz. Toplarsak bin altı yüz seksen bir, o da kırk birin karesine eşit. Hocam ben bunu bilecek miyim? Bilin. Çünkü Ö S Y M arkadaşlar bunu bu geçen sene bir sınavda sordu. dokuz kırk kırk bir üçgeni. Dolayısıyla arkadaşlar bu dik üçgeni bilmek lazım. O zaman istenilen mavi çizginin uzunluğu yani x kırk bir santim, yani cevabımız C şıkkı gelecektir.
Yarıçapı iki kök altı santim olan O merkezli çeyrek daire biçimindeki kağıt parçası D C boyunca aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi katlanıyor. Katlama sonucunda A ile O noktası çakışıyor. Buna göre kağıdın üst üste gelmeyen kısmın alanı, yani şu beyaz kısmın alanını istiyor. Önce ne yapalım? Klasik hareketimiz, hemen şekli bir orijinal haline geri döndürelim. Şöyle bir şey değil mi? O zaman buradaki parça aşağıya katlandığına göre bu arkadaş buna eşit. E, yarıçap iki kök altı. Ha, demek ki bura kök altı. Bura kök altı. E şimdi dikkat edin. Ben şunu şöyle çizersem bu bana yarıçapı vermez mi? Ha, burası kaç gelir? iki kök altı. E dikkat, şurası doksan. Çünkü bu vatandaş katlandı, buraya geldi. Demek ki bu açılar birbirine eşit ve toplamları yüz seksen. Yani doksan. E şimdi burası kök altı iken burası iki kök altı. Ha, demek ki burası kaç dereceymiş arkadaşlar? otuz. O zaman burası kaç derece oldu? altmış derece. E şimdi benden ne istiyordu? Şuradaki beyaz bölgenin alanını istiyor. E bulabilir miyim? E bulurum sanki, değil mi? Nasıl bulacağım arkadaşlar? Dikkat edin. Şurada bir altmış derecelik daire dilim var mı? Bakın görüyorsunuz. altmış derecelik bir daire dilim var. Ha, o zaman şöyle bir şey yapabilirim ben. Çeyrek daireden altmış derecelik daire dilimini çıkartırım. Ve aynı zamanda şuradaki kalan bölgeyi de çıkartırım. Geriye benden istenilen o beyaz bölgenin alanı kalmış olur. E hadi dediğimizi yapalım. Çeyrek dairenin alanı pi, pi iki kök altının karesi bölü dört. Çeyrek dairenin alanı bu değil mi? Eksi. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şu kırmızıyla boyadığım altmış derecelik dilimin alanı. Pi r kare altmış derece ne demek? üç yüz altmışın altıda biri. Yani altıda birlik bir parça. Çıkarttım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı bulmam lazım değil mi? Pekala. Orayı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Oranın alanını. E hemen onu da şöyle bulabilirim. Dikkat ederseniz. Şimdi şöyle çizersem. Bakın burası altmış ya. Ha, iki kök altı, iki kök altı ikizkenar. O zaman burada ne gelecek? iki kök altı. E o zaman bakın ne oldu arkadaşlar? Şurası da altmış derece oldu mu? Ha, şöyle bir şey geldi bakın. altmış derecelik daire diliminden. Bunu şöyle neyle göstereyim? Yeşille. altmış derecelik daire diliminden eşkenar üçgeni çıkartırsam işte şu parçayı bulmuş olurum. O zaman eksi diyorum. Bu parçayı bulmak için formülümüzü yazıyorum. altmış derecelik daire dilimi, yani pi iki kök altının karesi bölü altı eksi eşkenar üçgenin alanı. Neydi eşkenar üçgenin alanı? A kare kök üç bölü dört değil mi? Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört. Bunu mutlaka bilin. Yani iki kök altının karesi yirmi dört kök üç bölü dörtten o da ne gelecektir? altı kök üç gelecektir. Evet, birazcık zahmetli bir soruymuş ama artık buradaki alanı bulabilirim. yirmi dört bölü dört altı pi. Eksi yirmi dört bölü altı dört pi. Eksi gene bir dört pi. Eksi eksi artı altı kök üç. O zaman ne oldu burası? iki pi eksi iki pi. Ha, altı kök üç eksi iki pi. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir.
üç x artı beş y eksi on beş eşittir sıfır doğrusunun y ekseni kestiği nokta A, x ekseni kestiği nokta B'dir. X eşittir dokuz doğrusunun x ekseni kestiği nokta C, y eşittir B'nin de y ekseni kestiği nokta D'dir. Buna göre A, B, C, D dörtgenin alanını sormuş bize. Ha, bir çizim yapmam lazım. Hadi yapalım. Önce şu doğruyu çizelim. üç x artı beş y eksi on beşte x'e sıfır verirsek y'si üç değil mi? Y'ye sıfır verirsem x'i beş. O zaman şöyle bir şey. üçe beşten geçen bir doğru. Ne diyordu arkadaşlar? Şurası üç. Burası beş. E, y eksenini kestiği nokta A. X eksenini kestiği nokta B'ymiş. Harika. X eşittir dokuz doğrusu. X eşittir dokuz doğrusu neydi arkadaşlar? Şuydu değil mi? dokuzdan geçen x ekseni dik bir doğru. İşte bu doğrunun x ekseni kestiği nokta C'ymiş. Harika. Bir de y eşittir beş doğrusu var. Ha, y eşittir beş doğrusu da şu değil mi? Y'yi beşte kesen y ekseni dik olan bir doğru. Evet, bunu da y ekseni kestiği nokta D'ymiş. E tamam, benden ne istiyor arkadaşlar? A, B, C, D noktalarının birleştirilmesiyle. Hadi birleştirelim. A, B, C, D. Ha, benden şu dörtgenin alanını istiyor. Bulabilir miyim? Çok rahat buluruz. Yani çizimi doğru yaptıysanız zaten alan çıktı bakın. Şurası beş birim değil mi? Burası dokuz birim değil mi? Yani dik üçgen alanı beş çarpı dokuz bölü iki. Eksi ne yapacağım? Şunu çıkartacağım değil mi? Ha, o da üç çarpı beş bölü iki. Ne yaptım arkadaşlar? Şu siyah dik üçgenden şu vatandaşı çıkarttık. dokuz kere beş kırk beş. üç kere beş on beş. kırk beşten on beşi çıkar otuz bölü iki. O da ne yapar? on beş. Yani aradığımız cevap E şıkkı. Kenar uzunlukları on beş ve yirmi bir olan dikdörtgen biçimdeki kağıt köşegen x ekseni üzerine gelecek biçimde dik koordinat düzlemine yerleştiriliyor. D doğrusu köşegen olduğuna göre D doğrusunun eğimi kaçtır? Şimdi soruyu çözmeden önce arkadaşlar şunu size bir hatırlatayım ben. Sık sık karşımıza çıkıyordu. Şu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninde. Burada şu yüksekliği çizdiğiniz zaman Öklit'ten bunu ne yapabiliyorduk? Rahatlıkla bulabiliyorduk. Neydi? Öklit'in son kuralı vardı değil mi? Genelde bu kural unutuluyordu ama siz unutmayın. Neydi o kural arkadaşlar? Dik kenarların çarpımı, yani on beş ile yirminin çarpımı yirmi beş ile h'ın çarpımına eşit. Hatırladınız değil mi? Öklit'in son kuralı. Buradan h kaç geliyordu arkadaşlar? on iki. Sadeleştirmeleri yaparsanız on iki. Size diyorduk ki bu dik üçgeni aklınızda tutun. Çünkü Ö S Y M'de sık sık kullanıyor. Karşınıza çıkar diyor. Çünkü sayı uzunlukları birbiri böyle güzel sayılar değil mi? Bakın şurası kaç? on iki. Ha, o zaman burası dokuz. Burada kaç? on altı. Bakın güzel üçgenler geldi. O zaman ben şuradan şöyle bir dik gelirsem burası kaçmış arkadaşlar? on iki. O zaman burası kaçmış? dokuz. Harika. Peki ben bunu şöyle devam ettirsem.
Desem ki burada on iki, bana inanır mısınız? E, tabii ki de neden? Çünkü buradan da bir dik gelirseniz ha burada kaç geliyor? on iki. E bura kaç? dokuz. E dokuz, dokuz, on sekiz. Demek ki burası kaç geldi? yedi. E oraya yedi ise demek ki burada kaç gelecek? yedi. Şimdi benden ne istiyor? Mavi doğrunun eğimi. Eğim neydi arkadaşlar? Doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı. Yani doğrunun x ekseni kestiği noktanın sağındaki açı pozitif yönlü açı oluyordu. İşte onun tanjantı bize neyi veriyordu arkadaşlar? Eğimi. O zaman bana tanjant alfa lazım. O tanjant alfayı ben geniş açı olduğu için ne yapacaktım? Sırtındaki dar açıdan bulacaktım değil mi? Sonra önüne eksi koyacaktım. Geniş açıların tanjantı çünkü negatif olur. Peki oradaki açıyı ben hop şuraya taşısam bir zarar var mı? Yok. Ha, karşı yirmi dört. Komşu kaç geldi arkadaşlar? yedi. O zaman eğimimiz kaçmış? Eksi yirmi dört bölü yedi gelecek diye. Peki hocam bu benim aklıma gelmez ya derseniz şöyle de yapabilirsiniz. Nasıl? Şuradan ne yaptım ben? Dik geldim değil mi? Buraya dokuz, buraya on iki buldum mu? Ha, o zaman buranın koordinatları kaç geldi? dokuz, on iki. E devam edelim. Buradan da bir dik geldiğimizde bura dokuz, bura on iki oluyor ya. E o zaman şuraya ne kalıyor arkadaşlar? on altı. Ha, buranın koordinatları on altıya eksi on iki oldu mu? Çünkü dördüncü bölge ordinat negatif. E artık D doğrusu üzerinde iki nokta bulduk mu? dokuz, on iki. on altıya eksi on iki. Ha, ordinatlar farkı yirmi dört bölü absisler farkı eksi yedi. Gene bize ne yapacaktır? Eğimi yani B şıkkını verecektir. A B C D karesinin A ve C köşeleri üç x eksi dört y artı yetmiş ile üç x eksi dört y artı kırk doğruların üzerindedir. on beş dereceyi vermiş. Benden karenin alanını istiyor. Şimdi arkadaşlar üç x eksi dört y, üç x eksi dört y. Ha, o zaman bu doğrular birbirine paralel. E hatırlayınız, paralel doğrular arasındaki uzaklığı ne yapabiliyorduk? Biz hesaplayabiliyorduk değil mi? Paralel doğrular arasındaki uzaklık. Neydi? Bir formülümüz vardı. Neydi o formül? Şu sabitleri birbirinden çıkartıyorduk. yetmiş eksi kırk otuz bölü. Sonra karekök içerisinde a kare artı b kare yazıyorduk. Hatırladınız değil mi? Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Noktanın doğruya olan uzaklığı, paralel iki doğru arasındaki uzaklık, bunları bilmek lazım. Gerçi Ö S Y M size bir kıyak geçiyor. Formülleri sorunun başında veriyor ama gene de sizin bilmenizde fayda var. O zaman buradan kaç geldi? altı. Ha, demek ki paralel iki doğru arasındaki uzaklık kaç birimmiş? altı birim. O kenarda dursun. Şimdi ben neyi biliyorum arkadaşlar? Şurada bir on beş derece var. Bir de karede köşegeni çizerseniz bu köşegen kırk beş kırk beş bölüyor. Ha, bunu biliyorum. O zaman burası kırk beş on beş tane oldu, altmış mı? E şimdi ben şuradan şöyle bir dik gelsem. Burası altı iken burada altı olur mu? Ha, doksan, altmış, otuz üçgen değil mi? E altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üç, doksanın karşısı ne gelecek? dört kök üç. Ha, demek ki karenin köşegeni kaçmış? dört kök üç. O zaman bir kenarı bulurum. Gerek yok arkadaşlar. Size ne diyorduk?
Köşegeni E olan karenin alanı E kare bölü iki idi değil mi? Yani köşegenin karesinin yarısı size alanı veriyordu. O zaman alanı ne olacak arkadaşlar bu karenin? dört kök üçün karesi bölü iki. O da kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört. Yani cevabımız C şıkkı. X artı dört y eksi beş eşittir sıfır doğrusu üzerinde alınan bir A noktası x ekseni boyunca üç birim sağa, y ekseni boyunca iki birim aşağı ötelenerek B noktası elde ediliyor. B noktası iki x eksi üç y artı on bir eşittir sıfır doğrusu üzerinde olduğuna göre A noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Şimdi bir tane A noktası var. Bu x artı dört y eksi beş doğrusunun üzerine. O zaman bu A noktasını arkadaşlar ben apsisine ya da ordinatına alfa diyeyim. Bakın ordinatına alfa diyeyim. Ordinatına alfa dersem zaten apsisini bulurum. Çünkü nokta doğru üzerindeyse doğrunun denklemini sağlar. Ha, o zaman ordinatına alfa deyince x artı dört alfa eksi beş eşittir sıfırdan x ne olur? beş eksi dört alfa. Ha, demek ki apsisi de ne geldi? beş eksi dört alfa. Demek ki bizim A noktası buymuş. Şimdi buna ne yapıyorum? X ekseni boyunca üç birim sağa öteliyorum. Yani ne olacak arkadaşlar? sekiz eksi dört alfa değil mi? üç arttırdım. Y ekseni boyunca iki birim aşağı. Yani alfa eksi iki. İşte bu da neymiş arkadaşlar? B noktasıymış. Ha, o zaman burada B noktası. E, B noktası şunun üzerinde değil mi? O zaman bunun denklemini ne yapar? Sağlar. Yani iki çarpı sekiz eksi dört alfa A eksi üç çarpı alfa eksi iki artı on bir eşittir sıfır. Ne geldi bu da? on altı eksi sekiz alfa eksi üç alfa eksi altı eşittir on, artı on bir eşittir sıfır. Yani on altı altı çıkar. on, on bir ekle yirmi bir mi? Değil mi? E, buradan da ne geldi? on bir alfa. on bir alfa yirmi birden alfa ne gelecek? Ha, hoş gelmedi. Ya bir yerde işlem hatası yaptık herhalde. on altı eksi sekiz alfa eksi üç alfa artı altı. Ha, şurası artı altı pardon. O zaman ne oldu? İşler değişti. on altı altı daha yirmi iki on bir daha otuz üç oldu değil mi? otuz üç eşittir on bir alfadan alfa kaç geldi? üç geldi. E, alfa üç ise arkadaşlar demek ki bizim A noktasını bulduk. dört kere üç on iki. beş eksi on ikiden eksi yediye üç. Toplamları eksi dört. Aradığımız cevap B şıkkı. İçi tamamen su dolu dik dairesel silindir biçimindeki bir kap ile yükseklikleri bu kabın yarısına eşit olan koni ve küre biçimindeki demir parçaları aşağıda verilmiştir. Koninin taban yarıçapı kürenin yarıçapına eşittir demiş. Demir parçaların tamamı suya batacak şekilde kabın içine konulduğunda kaptaki suyun bir bölü otuzu taşmıştır. Niye? Çünkü içine atılan şu parçalar demek ki bu vatandaşın bir bölü otuz hacmine eşit. Hatırlayınız, taşan su neydi arkadaşlar? İçine atılan cisimlerin hacmiydi değil mi? Yani ne kadar hacimde bir cisim atarsanız o kadar su taşıyordu. Buna göre silindirin taban yarıçapının kürenin yarıçapının oranı kaçtı? O zaman silindirin taban yarıçapına R diyelim.
E kürenin yarıçapına da küçük r diyelim. O zaman şurada R olacak ki ha yükseklik ne oldu? iki R. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? iki R. E koninin yarıçapı kürenin yarıçapı olduğu için bu da R oldu. E tamam. O zaman şurası iki R olunca ha bunun yüksekliği de ne oldu? dört R. Çünkü silindirin yüksekliğinin yarısını eşitliyor diye. E dikkat edin şurası ne oldu? iki R ise burada dört R oldu. O zaman silindirin hacmi pi r kare h bölü otuz. Neden bölü otuz? E otuzda biri bunların hacmine eşit olacak değil mi? Ona eşitleyeceğim. Ha, silindirin hacmi pi r kare çarpı dört R. Ama bana bunun otuzda biri lazım. Taşan kısmı bölü otuz eşittir. E şimdi bunların hacmi. Neydi arkadaşlar kürenin hacmi? dört pi r küp bölü üç değil mi? Artı koninin hacmi neydi? Pi r kare yüksekliği iki R bölü üç. Bu kadar. Artık gerisi dört işlem. Hemen yapalım. Hepsinde pi var. Şu pi'leri bir silelim. R kare dört R bölü otuz eşittir. Şimdi bakıyoruz buraya dört R küp. Burada iki R küp toplarsam altı R küp bölü üçten ha ne geldi o da iki R küp. E şimdi sadeleştirelim. Şurası iki, şurası da kaç geldi? on beş. Ha ne oldu o zaman? R kare çarpı R on beş R küp. Ha R'leri de sadeleştirirsem R kare eşittir on beş R kareden. O zaman R eşittir kök on beş R. E kaç katıdır oranı soruyor. O da kök on beş gelir değil mi? R bölü R. Kök on beş. Yani aradığımız cevap A şıkkı. Bu soruyla beraber A Y T on iki denememizin geometri sorularını bitirmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda arkadaşlar Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan son A Y T sınavı bu idi. Dolayısıyla artık sınavlarımız bitmiştir. Gerçek sınavda size başarılar diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın.